Anlaşmalar imzalanacak hale geldi ve burada nokta başkanlar huzurunda konmuş oldu.
К насыщению его серьезными
Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'yi bir enerji terminali yapma planını hayata geçirmek amacıyla bu adımları atıyoruz.
Турции о создании в этой стране крупного энергетического хаба.
Atılan imzalar doğalgaz içindi ama bu fotoğrafın anlamı çok daha fazlasıydı. Türk akımı Ankara-Moskova ilişkilerinin yeniden normalleşmesinin yoluydu. En azından Moskova açısından tablo buydu. İstanbul'daki Dünya Enerji Konseyi toplantısına Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gelmesinin anlamı biraz da bu imzaydı. Ankara, Rus gazının Ukrayna'yı bypass ederek Türkiye'ye gelmesine evet dedi.
Burada asli amaç Ukrayna'yla yaşadığı sıkıntıları gidermek ve Ukrayna'yı bypass etmek. Mevcut batı hattının bypass edilerek, yani karadan gelen boru hattının kullanılmayarak denizden geçen bir boru hattıyla Türkiye'ye tıpkı mavi akım gibi çıkması.
İki tane paralel hat düşünüyorlar. Bunun 15-75 yani yaklaşık 16 milyar metreküplük kısmı Türkiye'yi besleyecek Lüleburgaz üstünden eğer gerçekleşirse. İkinci hat ise Yunanistan üzerinden Türkiye'den geçtikten sonra Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesi Trakya, ondan sonra İpsala üzerinden Yunanistan'a gidecek ve Avrupa'yı besleyecek.
Türk akımının ilk ayağı yaklaşık 15-16 milyar metreküplük gaz öneriyor. Ki bu Ukrayna'dan halen gelmekte olan gaz miktarı kadar Türkiye'ye. O açıdan bir sorun yok. Karadeniz'in altından hiçbir transit ülkeye uğramadan Türkiye'ye gelecek. Esas sorun şeyde çıkacak. Avrupa Birliği ile Rusya arasındaki ihtilaflar çözümlenirse Türkiye üzerinden Güneydoğu Avrupa ülkelerine, İtalya'ya, Avusturya'ya gönderip onda bir sorun yok.
Türkiye bugün iki hattan Rus gazı alıyor. Biri yıllık 16 milyar metreküplük Mavi Akım boru hattı. Diğeri de 14 milyar metreküplük Batı hattı. Batı hattı aynı zamanda Avrupa'yı besleyen hatlardan biri. Rusya, Türk akımı imzasıyla birlikte İstanbul'dan dünyaya ama özellikle de Avrupa Birliği'ne bundan sonra Batı hattını kesiyorum mesajı da verdi. Yani bundan sonra 14 milyar metreküplük Batı hattı kapanacak. O hattın yerini ilk etapta 16 milyar metreküplük Türk akımı alacak. Avrupa bu hattan gaz almak istiyorsa ve Rusya ile başka bir boru hattı için anlaşamazsa Türk akımına evet demek zorunda kalacak. Ancak o zaman ikinci ayak devreye girecek. Fakat Avrupa Birliği'nden bu yönde gelmiş olumlu bir sinyal yok.
Siyasi olarak Avrupa Birliği Rusya olan bağımlılığını azaltmaya çalışırken yeni bir boru hattından, yeni bir güzergahtan gaz gelmesini çok hoş karşılamayabilir. Şimdiye kadar da zaten bu konuda hiçbir olumlu sinyal vermedi.
Avrupa Birliği de yakından izliyor, yani sonuçta Rusya'nın her hareketi Rus gazının miktarının ülkelerde artmasına yol açacağı için onun önüne geçmek için bu tür projeleri yakından takip ediyor Avrupa Birliği de, tehlikeli olarak da yorumluyor.
Çünkü Avrupa Birliği bir taraftan doğalgazda Rusya'ya %40-50 oranında olan bağımlılığını azaltmak istiyor ama diğer taraftan batı hattından kesilecek Rus gazı da birliği endişelendiriyor. Bu noktada umutla beklediği gaz yine Türkiye üzerinden geçecek olan Azeri gazı, yani Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesi.
Decision of the two countries, and we are happy to see that the positive atmosphere in building the LNG Europe.
Türk akımı Türkiye ve Rusya'nın kararı. Biz iki ülke ilişkilerindeki olumlu havadan memnun oluruz. Hazar gazını Avrupa'ya getirecek projede ilerleme kaydediyoruz.
And of course, with all this,
Böyle büyük bir projenin zamanında tamamlanması önemli.
I think that it's very important to
TANAP ve Türk Akımı doğalgaz boru hatları birbirine rakip değildir.
make sure that they are not rivals.
2018'de hayata geçmesi planlanan 6 milyar metreküpü Türkiye'de kalacak, 10 milyar metreküpü Avrupa'ya gidecek TANAP projesinin önünde riskler de yok değil.
Jeopolitik bir risk. Eğer Güney Kafkasya karışırsa, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan ilgili sorunlar, Rusya'nın oraya bakışı değişirse, jeopolitik olarak bu boru hattının önünde ciddi bir engel ortaya çıkabilir.
Eğer bu risk gerçekleşirse, yani Azeri gazı Avrupa'ya ulaşamazsa ve birlik Rusya ile kuzeyden gidecek başka bir güzergah için anlaşamazsa o zaman Türk akımına mahkum kalacak. Zira öngörüler Avrupa Birliği'nin 2013 yılında 232 milyar metreküplük ithalatının 2030 yılında 325 milyar metreküpe çıkacağını gösteriyor.
Proper assessment and assessment of the commercial viability of all these projects.
Bu tip projelerin ticari getirilerine bakmak gerekir. Avrupa Birliği olarak iklim değişikliği hedefleri, enerji verimliliği gibi faktörler de hesaba girince 2020-2030'da ne kadar enerjiye ihtiyacımız olacağı hesaplamalar o dönemde de en az şu andaki kadar gaza ihtiyacımız olacağı yönünde.
Because this morning when I was talking to efficiency, our assessment is with closing down the inefficient coal power stations, and that's more than 2,000 power stations.
Rus gazına bağımlılık oranının yüksekliği sadece Avrupa Birliği için değil, Türkiye için de büyük bir sorun. Zira Türkiye bugün doğal gaz ihtiyacının %55'ini Rusya'dan alıyor. İran'dan aldığı oran %16, Azerbaycan'dan %12'sini alıyor. Cezayir'den %8, Nijerya'dansa %3 gemilerle sıvılaştırılmış gaz geliyor. Türkiye'nin çeşitlendirme çabaları devam ediyor ama hala pazardaki Rus tekeli kırılabilmiş değil.
Rusya ile Türkiye'nin enerjide ticaret yapması kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü Rusya şu anda enerji açısından baktığımız zaman dünyanın köşe taşlarından bir tanesi. Ama ithalatın çok büyük bir kısmını tek bir ülkeden yapmak bence doğru değil. Yani yumurtaların hepsini tek bir sepete koymak gibi bir şey. Rusya Türkiye arası ilişkiler güzel gidiyor ama bugün İstanbul'da çok güzel bir hava var, güneşli bir hava var ama yarın yağmur yağabilir. Bunu düşünmek lazım.
Avrupa Birliği ile Rusya arasındaki sorunlar çözümlenmeden bu kısım olur mu olmaz mı ayrı ama Türkiye açısından baktığınızda başka hiçbir ülkeden geçmeyecek. Bağımlılığımızı çok fazla artırmayacak. Yani 14'lük bir hat devre dışı kalıp 16'lık bir hat olacağı için büyük sorun değil ama durmaksızın Rusya'dan ilave doğalgaz alırsanız %55'lik bir bağımlılık son derece yüksek bir bağımlılıktır.
Yakın döneme kadar da Rus gazını kırabilecek bir oyuncu yoktu. Ta ki piyasaya yeni bir kaynak girene kadar. Bu kaynağın adı kaya gazı ve petrolü. Yani teknolojik bir devrimle kayalardaki gözeneklerden çıkarılan gaz ve petrol. O gazı ve petrolü bulan ve LNG yani sıvılaştırılmış gaz olarak dünya pazarlarına sunan Amerika Birleşik Devletleri.
2007'de yazdığım makalede Amerika Birleşik Devletleri 2020 yılında 200 milyar metreküp LNG ithal edecek diye not koymuşum. Öyle ciddi bir teknolojik devrim oldu ki Exxon. Şu anda Amerika tam benim söylediğimin tersine 200 milyar metreküp LNG ihraç edecek duruma geldi bütün dünya piyasalarına. Hem Avrupa'ya hem Asya'ya, her tarafa. Dolayısıyla bu oyunun en büyük değiştiricilerinden birisi o olacak.
Şimdiye kadar LNG dediğimiz sıvılaştırılmış doğalgaz 20 yılda ne kadar üretildiyse önümüzdeki 5 yıl içerisinde bunun %50 sadece 5 yıl içerisinde üretilecek. Bunu da esas bu doğalgazı piyasaya getirecek iki ülke var. Bir tanesi ABD, diğeri ise Avustralya. Doğalgaz pazarlarında çok fazla doğalgaz olacak. Bu da fiyatları aşağı doğru bastıracak.
Üstelik ABD her geçen gün artan üretimiyle pazarda diğer oyuncuları ürkütüyor. Küresel rekabet artıyor.
Üretime baktığınız zaman mesela korkunç bir şey görüyorsunuz burada, sıçrama. Mesela 600 milyar metreküplerden 10 yıl içinde neredeyse 800 milyar metreküpe çıkan bir üretim potansiyeli ki unutmayın Rusya en büyük olduğu bölünmeden önce 610 milyar metreküp civarında gaz üretiyordu. Şu gün 400 milyar metreküpün altına düştü üretimi Rusya'nın. Yani Amerika Rusya'nın <laughs> iki katı üretiyor. Korkunç bir şey bu. 2030-35'lere kadar neredeyse tek başına Amerika'dan gelen kaya gazı piyasanın en önemli fiyat belirleyicisi olacak.
More and more the global commodity as oil has become over the recent years.
Bu küresel bir rekabet. Bu 10 yıl içinde sıvılaştırılmış gaz üretim kapasitesi %50 artacak.
So also the way how gas will be priced, what could be
Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya en büyük ihracatçı olacak. Bu sene biz ilk defa sıvılaştırılmış doğalgaz fiyatlarıyla boru hattı gaz fiyatlarının birbiriyle yarıştığını gördük.
the parameters of the competitions will change, will transform, and therefore I think that LNG would be quite important part of the energy mix of Europe.
LNG, Avrupa'nın enerji mikserinde önemli bir karışım maddesi olacak.
Piyasaları alt üst eden bu oyun değiştirici İstanbul'daki 23. Dünya Enerji Konseyi toplantısının da gündem maddelerinden biriydi. Çünkü önümüzdeki yıllarda Amerika'nın sıvılaştırılmış gazının yanı sıra çok sayıda yeni kaynak da doğalgaz piyasasına girecek. Bu fiyatları daha da aşağı çekecek. Bu indirimler Türkiye gibi doğalgazının %97'sini ithal eden ülkeler için hayati önemde.
Amerika'da bu gazın daha fazla daha fazla üretilmesiyle arz fazlası oldu. Fakat geçirgenliği düşük sahalardan üretilen gazın da etkisiyle bağımsız hale geldi ve ihracata başladı. Dolayısıyla bu daha çok Rusya'nın, kısmen Katar'ın etkisinde olan uluslararası piyasalarda tüketici lehine mevcut kontratların bile revize edilmesi noktasında olumlu bir gelişme sağladı.
Ve Rusya'nın en büyük müşterisi şu anda dünyada Almanya. Almanya'yı Türkiye izliyor. 28-30 milyar metreküp Türkiye'ye gaz satıyor. Bu çok önemli bir müşteri. İran 10 milyar metreküp satıyor. Daha fazla satmak istiyor. Fiyatı düşürerek. Kuzey Irak'taki Kürt yönetimi de Miran ve Binebavi sahasından Türkiye'ye önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde 8-10 milyar metreküpe varan gaz gönderebiliriz diyor. İsrailler Leviathan gazını ticari hale getirmek için Türkiye bizim için vazgeçilmez bir pazar diyor. Kıbrıs'ın benzeri planları var. Türkiye doğal gaz üreticileri için bir savaş alanı haline gelmeye başladı. Rusya Avrupa pazarına, Türk pazarına Amerikan kaya gazı LNG'sinin girmesini önlemek, pazar payı kaybını geriletmek için fiyatlarında indirime gidecek. Başladı bunu yapmaya.
Yani bu yoğun gaz miktarı tüketici ile üretici arasındaki fiyat pazarlıklarına etkiler oldu. Daha önce üretici masaya güçlü otururken artık koz tüketicinin eline geçti. Bugün üretici ve tüketici arasında karşılıklı davalarla mahkemelik olan doğalgaz fiyatları yarın pazarlıklarla tüketici lehine sonuçlanacak gibi duruyor. Bu da Enerji Bakanı Berat Albayrak'ın Ekim ayı içinde açıkladığı %10'luk indirimleri daha da arttırabilir.
%10 olarak yansıyacak.
Doğalgaz fiyatlarında gelecek dönemde yeni indirimlere vesile olabilir.
İstanbul'daki Dünya Enerji Konseyi toplantısının ana gündem başlıklarından biri de petrol fiyatlarıydı. Çünkü oradaki savaş son 2 yılda fiyatlar dramatik şekilde düştüğü için çok daha büyük. Fiyatların bu kadar düşmesinin iki sebebi vardı. Amerika'nın günlük üretimini arttırarak 2 katına çıkarması, buna karşılık Suudi Arabistan'ın liderliğindeki OPEC yani petrol üreticisi ülkelerin üretimlerini kısmaması. Petrol bol olunca fiyatlar düştü. 2014 Haziran'ında 112 dolar olan petrol fiyatları 6 ayda 40 dolarlara kadar indi. Bugünlerde petrolün fiyatı 50 dolarlar civarında seyrediyor. Ama şimdi OPEC yani petrol üreticisi ülkeler çıkış yolu arıyor. Çünkü bütçe hesaplarını 100 dolarlara göre yaptılar ve bütçelerini dengelemekte zorlanıyorlar.
OPEC üyesi ülkelerin birçoğunda bir varil petrolü yeryüzüne çıkarmanın maliyeti 10 doların altındadır. Bu tür ülkeler çoğunlukla tek metaya dayalı ekonomiler olduğu için, yani petrole ve gaza dayalı ekonomiler, ekonomileri çeşitlendirilmediği için bütçelerini denkleştirebilmek için petrolün belli bir fiyattan satılmasını gerekli görürler bütçeleri açısından. Bu rakam da ülkeden ülkeye değişmekle birlikte 90-100 dolar arasında.
Petrol üreticisi ülkeler son derece ciddi finansal sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Petrol fiyatları düşük olduğu için ve petrol fiyatlarına müdahale etmeye çalışıyorlar.
Öyle ki dünyanın en büyük petrol üreticisi Venezuela, petrol fiyatındaki 1 dolar düşüş için senelik 720 milyon dolar gelir kaybetti. Ülke neredeyse iflasın eşiğinde. Brezilya, Nijerya, Cezayir, Libya gibi ülkelerin büyüme hızları yarıya indi. Üretici ülkeler bu vahim tablonun ardından 28 Eylül'de Cezayir'de şapkalarını önlerine koydu. Üretimi azaltalım mı diye tartışmaya başladı.
Suudi Arabistan bile iflas noktasına geldi. Yani 750 milyar dolarlık rezervi olan bu ülke 300 milyar dolar seviyesine düşünce IMF 4-5 yıl içinde iflas edersiniz çağrısı yaptı. 28'inde OPEC üyesi ülkeler çok da bağlayıcı olmamakla beraber 250 bin varille 750 bin varil arasında bir azaltmaya gitmek yönünde bir eğilim kararı olduğu açıklandı.
Nihai karar 30 Kasım'daki petrol üreticisi ülkelerin bakanlar toplantısında alınacak. İşte o toplantı öncesinde İstanbul zirvesinde verilen mesajlar bu yüzden çok önemli ve anlamlıydı. Dünya Enerji Zirvesi'nde Rus lider Vladimir Putin'in kota uygulamasına destek veren mesajı bile petrolün fiyatını %2 arttırmaya yetti. Petrol fiyatı 53 doların üzerine çıktı.
Господин Ким.
Rusya petrol üretimini sınırlandırmak için alınacak ortak önlemlere katılmaya hazır ve diğer petrol üreticilerini de aynısını yapmaya davet ediyor.
Коллеги, дамы и господа, очень рад возможности выступить на столь авторитетном международном форуме.
Petrol üretiminin dondurulması muhtemelen enerji piyasalarında istikrarı korumak için yapılacak tek doğru şey.
Поддерживается не только автомобилизацией и электрификацией таких огромных стран и экономик, как
De petróleo OPEP.
Petrol fiyatları gördüğümüz en düşük fiyatlar, maliyetlerin bile altında olduğunu söyleyebiliriz. Yatırım konusunda büyük ülkeleri de zorlayan bir durum bu. Petrol üreticileri bir anlaşmaya varmalı. Petrol piyasasının istikrara kavuşması için çalışılmalı. Adil fiyatlara ihtiyacımız var.
Ülkesi iflasın eşiğindeki Venezuela Devlet Başkanı Maduro Moros da bıçağın kemiğe dayandığını İstanbul'dan haykırdı. Ama uzmanlara göre ülkeler için üretimi sınırlama ya da üretime kota koyma kararını almak o kadar kolay değil.
Suudi Arabistan artırıyor çünkü pazar payını kaybetmek istemiyor. İran artırıyor çünkü yaptırımlar öncesindeki düzeye kadar çıkmak istiyor. Venezuela artırmak istiyor, ihtiyacı var. Dolayısıyla Rusya zaten OPEC içerisinde değil, en büyük ikinci üretici. Amerika OPEC içerisinde değil, dünyanın birinci petrol üreticisi olma yolunda. Dolayısıyla burada ciddi bir fiyat savaşı var.
Üstelik bir de İran var. OPEC yani Petrol Üreticileri Örgütü'nde Suudi Arabistan, Kuveyt, Irak, Venezuela, Katar, Libya, Endonezya, Ekvator, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Nijerya, Gabon ve Angola'nın karşısında. Yıllardır uygulanan ambargonun kamburu sırtında.
3 milyon varil günde ihraç edebilirken 1 milyon varillere düştü. Yani piyasadaki pazar payını kaybetti. Şimdi İran ambargodan kurtulduktan sonra bu pazar payını ele geçirmeye çalışıyor. Bu koşullarda ona kota uygulayıp dur sen de artırma dediğin zaman o da onu kabul etmiyor.
30 Kasım'da ne karar alınacak bilinmiyor. Ama bu karar Türkiye gibi petrolünün %92'sini dışarıdan alan ülkeleri de doğrudan ilgilendiriyor.
50 dolar civarında seyredecek fiyatlar. En azından 2020'ye kadar 50 dolar civarında gider demek pek yanıltıcı olmaz. Petrol fiyatlarındaki gerileme sizin doğalgaz fiyatlarında çok ciddi anlamlarda düşüşler ve gerilemeler almanıza, işte tüketiciye yansımasına yol açıyor. İki, Dünya Bankası hesaplamalarını hatırlatacak olursam eğer, %40'lık petrol fiyatı düşüşü gayri safi yurt içi hasılanın %1,5 puan iyileşmesine yol açtı diyor Dünya Bankası Türkiye için. Enflasyonda da 1,2 puan aşağı iniş yarattı diyor. Bundan daha da önemlisi sürdürülemez boyutlara çıkacak cari açığınızın önünü kesmiş oluyorsunuz.
Bir taraftan da bu durum Türkiye gibi ülkelere iyi görünse de aslında bıçak sırtı bir mesele.
Petrol fiyatları düştüğü için yeni rezerv alanlarına ek yapılamadı mesela. Kimse yatırım yapmadı. Çoğu projeler iptal edildi. Büyük şirketler, pek çok şirket konsolide oldu. Bir kısmı satıldı, bir kısmı battı, iflas etti ama ciddi anlamda bizim bildiğimiz anlamda rezervlere bir ekleme yapılamadı, yatırım yapılmadığı için. Bunun etkisini gecikmeli göreceğiz yani. Daha sonra petrol fiyatlarının artışı olarak yansır.
Enerjisini ithal eden ülkeler, üretici ülkelere muhtaç olmamak için başka arayışlar içinde. Yenilenebilir enerjiye yönleniyorlar. İstanbul'daki zirve, Paris'te Aralık 2015'teki iklim konferansı sonrası yapılan ilk enerji zirvesiydi. Siyasiler, geleneksel ve fosil yakıtların kullanımının azaltılıp rüzgar, güneş gibi enerjilere geçecek, bunu teknolojiyle birleştirecek formülleri de konuştu. Uzmanlara göre Türkiye'nin önünde bu alanda büyük bir imkan var.
2014 yılında 55 milyar dolar enerji ithalatını ödedik. Sürdürülebilir değil ama Türkiye'nin kaynağı var mı derseniz, ben elektrik tüketimi üstünden bir rakam verecek olursam 265 milyar kilowatt saat geçen sene elektrik tüketmişiz. Bunun 3 katı, 3,5 katı Türkiye'nin henüz kullanmadığı yerli linyiti, hidroelektrik potansiyeli, jeotermal elektrik üretebileceğimiz 400 milyar kilowatt saat güneş var. 100 küsür milyar kilowatt saat rüzgar var. 265 tüketen bu ülkenin 830 milyar kilowatt saat atıl kapasitesi bekliyor.
Eğer Türkiye enerji verimliliğinde teknolojik açıdan ciddi hamleler yaparsa yaklaşık gelecek 10 yıl içinde, yani 2023'e kadar, biraz sonrasına kadar belki 100 milyar dolardan fazla tasarruf imkanı var.
Zirvede yenilenebilir enerji ve yeni teknolojiler de konuşuldu ama bunlarla enerji açığının en azından 30 yıl daha kapanmayacağını Rus lider Vladimir Putin anlattı. Açık açık ifade etmese de 20-30 yıl daha bize muhtaçsınız mesajı verdi.
Китай, Индия, некоторых других государств.
Bazıları petrol fiyatlarının iki kat düşmesiyle hidrokarbon kaynakları, petrol, doğalgaz bitiyor diyor. Evet, insanlık yeşil enerjiye doğru gitmektedir. Şunu hatırlatmak isterim. Uluslararası Enerji Kurumu'nun tahminlerine göre 20 ya da 30 sene sonra dünyamız halen hidrokarbon kullanacaktır. 2020 yılına kadar petrol tüketimi %26 olacak, maden %25, doğalgaz %24, biyokaynaklar %10 ve diğer yenilenebilir kaynaklar %5 olacak. 2014 yılındaki bu tahminler bize birçok şey anlatıyor ve ipuçları veriyor.
Через 10 лет Объемы.
O ipuçları ve anlattıkları için mücadele sürüyor. Enerji de zaten bu yüzden büyük bir oyun. Bir tarafta büyük kaynaklar, diğer tarafta o kaynaklara rağmen istikrarını sağlayamamış bölgeler ve o bölgeler üzerinde güç hesapları yapan ülkeler var. Bir de Amerika Birleşik Devletleri gibi piyasaya yepyeni ürünlerle giren süper güçler var. Uzak Doğu'da Çin ve Hindistan'ı da kattığımızda bir anlamda işin özeti dümenin ucundan çok fazla aktör tutuyor. İşte İstanbul'daki zirvede dümenden tutan onca oyuncuya rağmen gemiye bir istikamet verilmeye çalışıldı. Şimdi hedef o güzergahta seyredebilmek.